Mustafa Deniz, bağlantıyla devam edelim. Cumhuriyet Halk Partisi Konya Milletvekili Sayın Abdüllatif Şener konuğumuz. Sayın Şener, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sayın Şener, en son ekonomide kalmıştık. Oradan başlayalım. Daha önce konuştuğumuz konularla ilgili de fikirlerinizi merak ediyorum açıkçası. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir videosunu verdik. Dün başardık, bugün de başaracağız, güçlüyüz, büyüyüz, biz Türkiye'yiz gibi bir açıklamaydı. Hemen arkasından LPG zammını, Kemal Kılıçdaroğlu'nun dün yaptığı eleştiriyi verdik. İşte sen doğalgaz faturası ödemiyorsun, 107 bin insanın doğalgazı kesiliyor ödeyemediği için. Sen sarayda rahat yaşıyorsun, böyle konuşuyorsun gibi bir açıklaması vardı. Türkiye'nin bugünkü ekonomik tablosunda iktidarın söylediği şeyler gerçekçi mi? Hatta şunu sorayım. İktidar gerçeğin farkında da böyle mi konuşuyor, yoksa farkında değil böyle mi konuşuyor?
İktidar sadece siyaset yapıyor. Yoksa ülkeyi yönetmek için çaba harcamıyor. Ortada bir ekonomik program yok. Planlanmış, programlanmış, varsayımları belirlenmiş, hedefler çizilmiş bir programa sahip değiller. Önlerine düşen problemler karşısında ani, fevri bir takım kararlar alıyorlar. İşte yaptıkları rastgele işler üzerine destan yazıyorlar ve kamuoyunu da oyalamak, manipüle etmek için çaba harcıyorlar. Yapmış oldukları iş bundan ibarettir. Dolayısıyla dün başarılıydık, bugün de başaracağız lafı gerçekçi bir şey değil. Çünkü ilk günden beri böyle uzun vadeli bir programa, hedefe sahip değillerdi. Şimdi bugün söyledikleri sözler bir ay önce söyledikleriyle uyuşmuyor. Farklı politika araçlarını birbirine zıt sonuçlar elde edecek şekilde kullanıyorlar. Her gün yaptıkları işe farklı farklı isimler veriyorlar. Bilmem Merkez Bankası Başkanıydı, Hazine Bakanıydı, TÜİK Başkan Yardımcılarıydı. Bunlar da sık sık değişiyor. Yani tam bir curcuna var, tam bir karmaşa var ortada. Onun için de Türkiye'de büyük sıkıntılar var. Yani kriz son 5-6 yılın işidir. Bugün ortaya çıkmış bir hadise değildir. Net 5 yıldır ekonomik durum iyi değildir. Büyük problemler vardır. Gittikçe göstergeler bozulmuştur. Ama 2018 Ağustos'uyla ciddi bir kriz ortaya çıkmıştır. 3,5 yıl <clears throat> geçmiştir Ağustos 2018 krizinden bugüne ve halen kriz devam etmektedir. Onun için de biz buna ekonomik buhran diyoruz.
LPG zammı veya diğer zamlar. Bu sistem zaten zam üretmeye, fiyat artışlarını tetiklemeye müsait bir niteliğe sahiptir. Onun için yağmur gibi Ocak başından itibaren, 1 Ocak'tan itibaren yağmur gibi üst üste zamlar geliyor. Bir taraftan kur yükselmeye devam ediyor. Diğer taraftan faizler artmaya devam ediyor. Diğer taraftan enflasyon artmaya devam ediyor. Ve kamu kendi inisiyatifiyle kontrol edileceği alanlarda da yüksek zamlar yapmıştır. Elektrik zammı, doğalgaz zammı, akaryakıt zammı gibi. Bunlarsa diğer tüm ürünlerin fiyatlarını artırıyor. Aslında LPG de öyledir. Bunun anlamı şudur. Bu zamlar durmayacak. Bu zamların durmayacağıyla ilgili ikinci göstergede üfe, yani toptan eşya fiyatları ve üretici enflasyonunun TÜFE'den çok yüksek olmasıdır. TÜFE'yi %36 ilan ettiler. üfe %80'in üzerindeydi. Dolayısıyla toplu eşya fiyatlarındaki yüksek enflasyon gecikmeyle tüketici fiyatlarına da yansıyacağı için ve tüm ürünleri etkileyen temel maddelere yüksek zamlar yapmış oldukları için zam dalgası, enflasyon dalgası önümüzdeki bir süre devam edecek demektir.
Evet.
Evet, Sayın Şener, şimdi tabii ekonomi birçok noktayı konuşuyoruz. Eğitim kısmını, ekonomi, iç politika, dış politika, işte politikaların tutarsızlığı, sahaya yansımaması, bir haber açıklamaların ard arda geliyor olması. Burada vatandaşın kafası haliyle bir noktada karışık. Yani kararsızlık da aşağı yukarı bir grafikte iniyor, bir yükseliyor. Böyle de bir ortam var. Muhalefet olarak da siyasi partiler, parti genel başkanları ziyaretler geliştiriyorlar. CHP Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Gelecek Partisi Genel Başkanı Sayın Ahmet Davutoğlu ile görüştü. Bu görüşme ittifaka dair midir? Önümüzdeki süreçte ittifak hani kulislerde konuşuluyor. Sayın Akşener de biraz aslında bahsetmişti. İttifak, Millet İttifakı'nın çatısı genişleyecek, siyasi parti sayısı artacak gibi söylemler de vardı. Buraya dair çalışmalar mı yürütülüyor? Ziyaretin asıl amacı bu muydu?
Şimdi mevcut sistem ittifakları zorunlu hale getirmiştir. İktidara gelmenin yolu 50+1'den geçiyor.
Evet.
Onun için de bunu tutturmak için bütün partiler ittifak arayışındalar. Başta Adalet ve Kalkınma Partisi olmak üzere tüm diğer partiler de ittifak arayışındadırlar. İttifakı mümkün olduğunca geliştirmek avantaj sağlayacak niteliktedir ittifaka ve ittifakın içerisinde bulunan partilere. Bu nedenle daha önce Millet İttifakı diye açıklanan ittifakta Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti, Saadet Partisi, Demokrat Parti vardı. Ama bunun daha da genişlemesi ihtiyacı karşısında liderler arasında sürekli görüşmeler yapılıyor. Aradaki ilişkiler sıcak tutuluyor. Bunların başında da Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu ve Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan görüşmeler zaman zaman devam ediyor. Ama bu altı parti bazı konularda görüş birliği içerisindedirler. Görüş birliği içinde oldukları en temel konu parlamenter demokrasidir. Yani otoriterleşen ve gittikçe kurumları işlevsiz hale getiren, Türkiye'de uzunca yılların birikimi olan, asırların birikimi olan devlet kurumlarının tahrip edilmiş olmasının verdiği sıkıntılar ülke yaşıyor. Bu badireden kurtulması lazım ve parlamenter demokrasi, güçlendirilmiş parlamenter demokrasiye geçmek gerekiyor. Yok, altı partinin bu konuda ortak bir düşüncesi var. Onun nedenle birbirlerine karşı sıcaklar. Karşıda da biliyorsunuz Adalet ve Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi var. Ama ben Milliyetçi Hareket Partisi'nin dahi Adalet ve Kalkınma Partisi yanında seçimlerde duracağını düşünmeyenlerdenim. Son dakikada bir iyilik yapacağını düşünüyorum.
Önümüzdeki seçimde mi Sayın Şener?
Evet, önümüzdeki seçimler için söylüyorum.
Doğru.
Çünkü
Özür dilerim, yani yanlış anlamış olabilir miyiz diye bir tekrar etmenizi isteyeceğim orayı. Şimdi önümüzdeki seçimlerde Cumhur İttifakı, AK Parti ve MHP arasında bir kriz olabilecek. Yani MHP AK Parti'den hariç bir seçim politikası mı izleyecek? Bunu mu öngörüyorsunuz?
o ihtimal var tabii, o arayış var. Fakat orada nasıl bir sonuç alabilir tam kestiremiyorum.
Evet.
Fakat Milliyetçi Hareket Partisi'nin tabanının eğilimine bakıyorum. Partinin üst kadrolarında konuşulan sözlere bakıyorum, değerlendirmelere bakıyorum. Bu ittifakın bir seçim için, önümüzdeki seçim için Tayyip Erdoğan'a destek vermesinin hem taban eğilimi açısından hem de yukarıdaki parti kadrolarındaki tereddütler açısından biraz zor olduğunu görüyorum. Bu nedenle de seçim ortamında veya seçim dönemine girdiğimiz andan itibaren bu ittifakın sürdürülemeyeceği kanaati var bende.
Evet. Abdüllatif Bey, Az önce uzun uzadıya bir gencimizin intiharı meselesini konuştuk. Enes Kara. Tabii çok üzücü bir hadise. Ama sonra çok farklı tartışmalara evrildi bu sosyal medyada. İşte bir taraf cemaatler, tarikatlar tamamen kapatılsın, yurtlar kapatılsın diye bir kampanya başladı. Diğer taraftan tamamen İslami camiaya, kesime yönelik ağır ifadeler, suçlamalar, değerlerin tartışıldığı bir durum ortaya çıktı. Bir yandan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun grup toplantısında bu konuya değinmemesinin üzerinden Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na, tırnak içinde söylüyorum, kendi parti tabanı gibi gözüken isimlerden yoğun tepkiler geldi. Ondan sonra Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bir tweet attı. Tweet'i az önce burada okuduk. Üzerine değerlendirmeler yaptık. Sayın Genel Başkan'ın bu aslında toplumdaki diğer gençleri düşünen bu anlayışına da katıldık. Siz neler söyleyeceksiniz bu konuyla ilgili?
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Genel Başkanımız tam ne ifade etmiş onu alırsam çelişkiye düşmeyeyim.
Tabii verelim arkadaşlar ekrana. Ben bir daha okuyayım o tweet'i. Kaç numaraydı? 5 numara. 5 numarayı video volde görelim. Demiş ki Sayın Genel Başkan, gençlerimizle ilgili canımızı yakan olgular söz konusu olunca paylaşacağımız içeriklerde hepimiz sorumlu davranmak zorundayız. Bana kızanları anlıyorum ama etik sebeplerden dolayı paylaşım yapmayacağım. Zamanı gelince gereken yapılacaktır. Tepkileri anlıyor ve saygı duyuyorum. Bu tarz haberleri paylaşmakla ilgili bilimsel makaleler söz konusudur. Oluşan öfkeyi politik puana çevirme adına, döndürme adına bilimin uyarılarına kulak asmamayı doğru bulmuyorum demiş Sayın Genel Başkan.
Evet, bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu tweetine benzer paylaşımlara sosyal medyada ben de rastladım. Özellikle psikolojiyle uğraşan veya psikolojiye ilgi duyan gençlerin ve toplumun nasıl bazı olaylara, yorumlara ve kültürel atmosfere tepki verdiğini anlatan bilimsel bir takım çalışmalar var. Bunları zaman zaman yansıtıyorlar. Yani bu tip şeyler fazla konuşulduğu zaman bu bileşik kaplar gibi birbirini etkileyerek toplumda intihar vakalarını artıracak sonuçlar verebilir. Onun için bunların konuşulmaması gerekir diye yoğun yapılan yayınlar var ciddi bir şekilde. Ama ben dün baktım sosyal medya ağırlıklı olarak bu konuyla bağlantılı gidiyordu. Yani değerlendirecek olursam burada İki şeyi söylemem lazım. Birincisi elbette genel sistemik durumlar dışında her olayın bir de bireysel boyutu vardır. Bunu atlamamak lazım. Bilmediğimiz uzantıları vardır. Her ne kadar bir video çekilmiş ve geride bırakılmış insanlar anlasın diye ise de burada olmayan, burada tam fotoğrafı görmemizi sağlamayan başka boyutları da olabilir. Onun için hemen gördüğümüz her olayda böyle rastgele demeçler vermek hem toplumun geleceği açısından hem de o bireysel olayı doğru değerlendirmek açısından zararlıdır. Ama ben özellikle hükümetin <clears throat> bir tutumunu buradan eleştirmek istiyorum. Ta öteden beri bazı cemaat derneklere ait yurtlarda da bir takım suç kabul edilebilecek, işte taciz, tecavüze varacak olayların ortaya çıkışı ile ilgili yıllardır çok sayıda paylaşımlar yapılıyor. Bu tür olaylar ortaya çıktığında hemen iktidar bunlara yayın yasağı getiriyor ve üzerini örtüyor. Sonra da belli bir hukuki sürecin başlayıp başlamadığı bile anlaşılmadan hadiseler kapatılıyor. Yani hukuk, suç gibi konular yandaşlığa göre değerlendirecek konular değildir. Bunların Türkiye'de nasıl meydana geldiği, sistemin bunlara nasıl tepki verdiği doğrudan doğruya ülkedeki bir takım yapılanmaları etkileyecek niteliğe sahiptir. Siz şimdi belli kendinize yakın yerlerdeki bu tür suç unsurları kapatmaya kalışırsanız, üzerini örter ve yok etmeye çalışırsanız, ülkenin dört bir köşesinde ne kadar sapık, ahlaksız varsa kendilerini güvencede suç teşkil edecek fiillerine uygun gördükleri için o sizin korumaya aldığınız yerlere nüfuz etmeye çalışırlar. Bu daha büyük belayı, daha büyük tehlikeyi ortaya çıkarır. O bakımdan nerede suç, nerede yanlış varsa üzerine gitmek lazım ve gerekli, hak ettiği cezayı vermek lazım. Benden senden dememek lazım. İlgili kurumların, grupların, derneklerin yaptıkları işi de düzgün yapmalarını sağlamak için gerekirse onlara da ceza vermek lazım. Ben dokunulmazlığa sahibim. Ben ne yaparsam yapayım. Benim işlettiğim yerlerde ortaya ne çıkarsa çıksın. İktidarın koruması altındayım.
O halde yani bazı maliyet isteyen tedbirleri de almaya gerek yok duygusuna bulaştırırsan orayı yönetenleri ve oranın sorumlularını, bu da yanlış olur. Bu da tehlikeli olur. Bu bakımdan koruma her zaman faydalı değildir. Devlet şemsiyesi, devlet koruması işten işe çürümeyi ortaya çıkarabilir. Bu çürümelere de meydan vermemek için nerede suç varsa üzerine gitmek lazım. Adaletin doğru işlemesi lazım ve yaptırımların da her yere eşit şekilde olayın, fiilin ağırlığına göre sıkı bir şekilde uygulanması lazımdır diye bakarım.
Evet. Abdüllatif Bey, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Cumhuriyet Halk Partisi Konya Milletvekili Abdüllatif Şener konuğumuzdu.
Teşekkürler, sağ olun.
Süremiz